Şimdi şöyle yapın. Yok abi, ona çok bir şey yok.
O zaman bir imza almam gerekecek senden.
Üç araç mı var işte içinde?
Başka kimse yok ya, 5 kişi.
Bunlardan geliyor da fazla bir şey yoktur.
Şu beyefendi, bakar mısınız bir? Siz de araçtaydınız.
Yok, ben değildim, hayır.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.